Herkese merhaba arkadaşlar. Yeni videomuza hoş geldiniz. Ya Yusuf abi özlemişsinizdir. Dedim bir Yusuf abi yanına gelelim. Bir de barınağımızı çekelim. Son ne tür köpekler gelmiş ona bakalım. Şu ileride Yusuf abi köpek gördüm. Şu filmlerde oynayan hani Lucy derler genelde değil mi?
Evet. Evet, Lucy tüylü uzun.
O tarz tüylü bir tane siyah beyaz köpek var.
Aynen.
Sen nasılsın abi, iyi misin?
İyidir vallahi şükür sen.
Eyvallah, bomba gibi arkadaşlar. Bir de bayağı bir kedi var ha. Bunlar nereden geliyor?
He. Ya millet getirip bırak.
Arkadaşlar vallahi içeride bayağı bir kedi var. Şöyle kamerayı çevireyim. Arkadaşlar klasik, hemen şuradan başlayalım. Bak bak bak, maşallah maşallah, yine köpekler gelmiş. Üzücü tabii ki, keşke gelmeseler. Bence Yusuf abi süslüyü salabilir miyim?
He?
Salayım değil mi süslüyü?
He?
Evet, çünkü süslü beni gördüm mü bayağı bir heyecanlanıyor arkadaşlar. Bak şimdi bak nasıl koşuyor bak. Bebeğim sakin olun, sakin olun. Oğlum aslanım be, maşallah sana, maşallah sana. Ne yapıyorsun oğlum? Aslanım. Haydutu bilenler vardır arkadaşlar. Bilmeyenlere de anlatalım. Maalesef geçmiş zamanlarda kötü bir olay yaşamış. Yani bir çocuğa saldırmış. Ve ondan dolayı yıllardır burada. Burada tek aşkı, tek gerçeği Yusuf abi arkadaşlar. Yusuf abi. Kankan. <laughs> Bu arada bayağı bir ses var arkadaşlar. Kusura bakmayın. Havlıyorlar. Evet, burada da bir tane reis var. Maşallah maşallah maşallah. Gençler ne yapıyorsunuz? Selamünaleyküm. Bunlar da maalesef arkadaşlar çocuğa saldırmıştı. Yani üzülerek söylüyorum bunları tabii ki. Yani emin olun bunlar da kötü köpekler değiller ama o an işte maalesef oluyor. Hadi görüşürüz reis, kendine iyi bak. Şöyle bir arka tarafa gidelim arkadaşlar. Bakalım neler var. Barınağa uzun zamandır gelmiyoruz. Süslü, ne yapıyorsun Süslü? Kedi görünce Süslü arkadaşlar onlar böyle korkutuyor ama saldırmıyor. Ya bu arada arkadaşlar barınak ama yani nasıl bir barınak ya. Vallahi tertemiz maşallah. Kız sen ne yapıyorsun? Pardon, sen erkektin ama ismi Süslü. Bu da muhtemelen yaramaz diye arkadaşlar buraya koymuşlar. Normalde her zaman geziyor. Tabii yaşı bayağı bir gitmiş. Oo arkadaşlar, aa, bu ne lan böyle? Reis. Kral bu ne böyle ya?
Bunun ırkı ne arkadaşlar? Çapar mıdır? Nedir bu? Abi çok iyi maşallah. Oğlum ya bu var ya, barınağa bırakılır mı ya? Burada ne var? Burada bir tane yaralı köpek var. Tedavi görüyor arkadaşlar. Oo bak bak bak, koca Çınar'a bakın arkadaşlar. Maalesef büyük ihtimalle araba vurmuş. Reis ne yapıyorsun? Maalesef bu da tedavi amaçlı burada. Selamünaleyküm. Oo kardeş, senin gözlerin ne güzel öyle. Maşallah sana. Ne yapıyorsun? Gözlere bakın arkadaşlar. Bu da maalesef barınağa düşmüş. Şöyle hemen. Aa, burada ne var böyle? Aa bu ne? Oo maşallah. Reis sen ne yapıyorsun reis? Buna benzer öncesinde de bir tane köpek gelmişti arkadaşlar. Ya böyle bir köpek garip abi ya. Çok da güzel bir köpek maşallah. Şöyle gösterelim. Oo çok kaliteli arkadaşlar. Çok güzel maşallah. Bakalım burada ne var? Aa bak baba burada, bak baba burada abi. Şu krala bak, krala bak maşallah maşallah. Koca reis. Bir de yaşlanmış bayağı arkadaşlar. Evet arkadaşlar, bu kardeş az önce geldi. Maalesef niye geldi bilmiyorum. Büyük ihtimalle sokakta şikayet etmişlerdi. Şimdi bazı köpekler arkadaşlar gelme sebepleri şu. Örnek veriyorum, istemeyen birisi bunu görüyor yolda. Hemen şikayet ediyor. Yani maalesef o yüzden geliyorlar. İnsanlar şikayet ettiği için geliyorlar. Bu tarafa geçelim. Burası yani yasaklı silahların bölgesi arkadaşlar. Yani bunlar maalesef yasaklı silah. Çünkü bunları silah gibi kullanan insanlardan dolayı bunlar yasak ırk olarak geçiyor. Adam bunu alıyor, korkak bir insan diyelim. Kendi korkaklığını bunların gücünün arkasına koyuyor arkadaşlar. Ve bunları bir nevi silah gibi kullanıyor. Üzülerek söylüyorum yani. Burada bakın böyle bir sürü yasak ırk köpek var. Süslü hepsini çıldırtıyor bu arada. Sesim inşallah geliyordur size kardeş. Selamünaleyküm. Sakin ol koca ihtiyar. Şuna bakın, şuna bakın maşallah. Ya sen niye öfkeleniyorsun? Sakin ol bebeğim, sakin ol. Merhaba. Vay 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 vay. Lan bunlara bakın bunlara, maşallah maşallah maşallah. Ya buraya golden bırakmışlar arkadaşlar. Şu duruma bakın Allah aşkına. Ya bir insan buraya golden köpek bırakır mı ya? Ya lan sizi kim bıraktı buraya? He? Niye böyle bir şey yapmışlar? Yazık arkadaşlar. Bak 10 numara golden. Aha bu da onlardan. Şuna bakın şuna, maşallah maşallah. Merhaba.
Selamünaleyküm. <laughs> Sen ne yapıyorsun orada? Bu da oraya çıkmış bize miyavlıyor. Niye miyavlıyorsun oğlum oradan? Bu arada inebilir arkadaşlar. Arkaya doğru inebiliyor rahat bir şekilde. Vay vay vay. Aa, bu ne lan böyle? Abi ben var ya arkadaşlar. Gezdikçe şaşırıyorum şu an. Kardeşim sen nesin böyle lan? Kim bıraktı seni buraya? Abi şuna bak ya arkadaşlar, vallahi yani şu an şaşkınlık içerisindeyim. Burada dev bir köpek. Bunun ırkı ne arkadaş? Abi bu nedir lan böyle? Muhtemelen yaralanmış veya araba vurmuş da olabilir, bilmiyorum. Ya şu pençelere bakın, pençelere. Bak. Baksanıza öyle kocaman bir tasması var orada. Bu sahipli bir köpekmiş muhtemelen. Ya bu devasa ırkı kim buraya bırakır ya? Arkadaşlar işte bilemiyoruz. Maalesef yapmışlar bir şey. Salmışlar buraya. İnşallah güzel bir aile gelir bu köpeği sahiplenir arkadaşlar. Bak. Arka pençelere bak. Bak. Kocaman arkadaşlar. Ama maalesef bu kardeş de burada kalmış. Evet. Şöyle bir devam edelim. Ağır vasıtalara bakın arkadaşlar. Reis sakin ol reis. Burası maalesef genelde engellilerin olduğu bölüm arkadaşlar. Engelli, ihtiyar, onların olduğu bölümler. Süslü nereye gitti? Bak bak şu gelişe bak. Bak. Burası annelerin olduğu bölge. Nereden baksanız 2,5 dönüm arkadaşlar. Mesela bak anne köpek orada yavrularını besledi. Bu tarafa doğru geldi. Büyük ihtimalle Süslü'yü tanımıyorlar. Tehdit görüyorlar onu arkadaşlar. Vay be. Bu alan çok güzel arkadaşlar bu arada. Ben de kafaya koydum. Buradaki kafes sisteminin aynısını yapacağım inşallah. Çünkü bayağı hoşuma gitti arkadaşlar. Yani temizlemesi kolay. Suyun gideri var. Kanalizasyon yapmışlar. Aynısından ben de yapmayı planlıyorum. Ya şu tontişe bak, tontişe bak. Nasıl gidiyor arkadaşlar. Şimdi şöyle sizleri nereye götüreyim? Yavruların bölümüne götüreyim arkadaşlar. Oradan da o filmlerde gördüğüm köpek vardı. O tarafa geçeceğiz. Siz de şaşıracaksınız emin olun. Bak ne bulmuş bak. Bak Yusuf abi kendisine peynir vermiş arkadaşlar. Bu arada bakın samimi söylüyorum. Yani arkadaşlar şöyle göstereyim. Hiç haber vermedim. Vay ben geliyorum çekim yapacağız arkadaşlar falan diye bir şey söylemedim. Direkt bir ziyaretçi gibi geldim. Ortamı görüyorsunuz. Tertemiz.
Samimi söylüyorum, tertemiz. Yani buradaki kim varsa onların ellerine emeklerine sağlık. Cidden zor. Burada şu an belki de yani 1000'e yakın köpek vardır arkadaşlar. Zaten ayda 300 tane köpek ameliyat ediyorlarmış. Bak bak şunlara bak, şunlara bak. Lan ne oluyor lan? Ayıp lan. Selamünaleyküm. Bak bak bak, maşallah maşallah maşallah. Ne yapıyorsunuz çocuklar? Şunun rengi çok güzel. Şuna bak, siyah beyaza bakın arkadaşlar. Bayağı bir oyuncu. Bu arada bunlardan da gelip sahiplenebilirsiniz. Cins köpeklerden de sahiplenebilirsiniz. Yasaklı ırklar hariç. Yani golden var, bir sürü ırk var burada arkadaşlar. 1 lira para vermeden gelip bunlardan sahiplenebilirsiniz. Sadece işte yaşınız 19-20 civarında olması lazım. Yasal sorunları böyle karşılamanız gerekiyor. Bak bu da jacuzziye girmiş arkadaşlar. Lan ne yapıyorsun orada? Şöyle bir gezelim. Anam anam anam, şuna bak kız. Sen ne yapıyorsun böyle? <laughs> Şunun tatlılığına bakın arkadaşlar. Ya vallahi üzülüyorum ya. Böyle güzel köpekler. Hepsi çok güzel. Hani sokaktaki hayvanların buraya gelmesi iyi. Neden iyi arkadaşlar? Ya Allah var, burada 10 numara 5 yıldız bakıyorlar yani. Bak 10 numara kulübeleri yenilemişler. Yağmur kar yağdığında yuvaları var. Suları tertemiz ama bu kardeş kirletmiş. Yani daha ne olsun? Yerlerini görüyorsunuz. Gerçekten bizim çiftlikten daha temiz. Şimdi sokak hayvanları için burası gerçekten çok güzel bir yer. Lakin cins köpekler için böyle yerleri ben önermiyorum. Keşke bırakmasalar ama bak şu köpek mesela. Ya ne işi var şimdi burada? Anam bu da Doberman mı lan? Anam hakikaten ha arkadaşlar. Doberman mı tazı mı bu? Allah Allah, oğlum bu Doberman lan. Abi bir sürü cins köpek gördük. Nasıl iş bu ya arkadaşlar? Bak Doberman'ı getirmiş buraya bırakmış. Daha ne diyeyim ben yani. Bak bu tarafa geçelim. Bak burada neler var bak. Şu Labrador olabilir arkadaşlar. Yani yanılabilirim bu arada. Bak sularını göstereyim. Tertemiz, helal olsun vallahi. Reis sakin ol bak bu kardeş. Ya o filmlerde oynuyor ya genelde. Onlara benzemiyor mu? Çok dikkatimi çekti. Biraz bakımsız kalmış. Muhtemelen sahipleri sokağa atmışlar veya buraya getirip bırakmışlar. Yazık, üzücü. Bak şu kardeş golden yavrusu. Sen ne yavrususun? <laughs> Maşallah size, maşallah arkadaşlar. Yani bu cins köpekler, şimdi düşünsenize. Sizin bir sahibiniz var. Muhabbet, sohbet, ilgi, alaka, sizi seviyorlar, özel yemekler. Sonra sizden hevesli gittikten sonra sizi gelip buraya tanımadığınız gençlerin arasında bırakıyorlar. Hiç doğru değil gerçekten. Ama sokak hayvanları için burası bir cennet. Niye diyeceksiniz? Yemek önlerinde, et ayak yemiyorlar dışarıda. Yaşam kaygıları yoktur. Suları tertemiz. Şöyle geliyor. Bak hepsi karınlarını doyurmuş. Mışıl mışıl yatıyorlar.
Tabii ki bu barınaklar insanın evi gibi olmaz ama arkadaşlar yine de iyi yani. Bak mesela bu kardeş de yasaklı ırk olduğu için maalesef buraya gelmiş. Burası ilk başta karantina bölgesi. Burada testleri yapılır. Daha sonra içeri alırlar arkadaşlar. Şu an bu kardeş sahibini bekliyor. %100. Bak belki de sahibinin bir hevesle aldığı tasması üstünde. Ama maalesef artık sahibi bir daha buraya gelmeyecek. Bu köpek burada ömür boyunca kalacak. Burada gördüğünüz gibi cins güzel bir köpek var. Mamasını bu arada yere dökmüş. Niye döktün kız? He? Ana bunun yavruları var sanki bir de. İşte yazık arkadaşlar valla. Sahipli köpekleri böyle getirip bırakmaları çok üzücü gerçekten. Reis sakin ol, sakin ol, sakin ol. Sakin ol. Bak şurada da kedi bölümü var. Size orayı da göstereyim arkadaşlar. Kedi de sahiplenebiliyorsunuz bu arada. Bizim tayfa biliyordu aslında. Bilmeyenler için gösteriyorum. Burası da 10 numara 5 yıldız kedi evi. Burada işte hasta kediler, şöyle yavrusu olan kediler tedavi görüp daha sonra buradan yolcu oluyor, taburcu oluyorlar arkadaşlar. Şöyle bir gezelim bakalım başka neler var. Burası genelde ağır hastaların bölümü. Bakın. Önlerinde yemekleri var, suları var arkadaşlar. Büyük ihtimalle bunlar biraz ağır hasta arkadaşlar. Şöyle göstereyim. Damar yolunu açmışlar, tedavi görüyor. Vallahi kimin emeği varsa Allah onlardan razı olsun. Bakın şu tasmalı bir köpek arkadaşlar. Buraya gelmiş bırakmışlar. Yani ne oluyor biliyor musunuz? Köpekler sahipli. Sahipleri hasta olduklarında tedavi etmek yerine bunları salıyorlar arkadaşlar veya barınağa getirip bırakıyorlar. Ben buna çok defa şahit oldum gerçekten. Üzülerek şahit oldum ama yani yapacak bir şey yok. Onlara ne desek boş arkadaşlar. Reis sakin ol, sakin ol. Her şeye öfkeleniyorsun ya. Bak senden bir tane ben de buldum. Her yerdesiniz bu aralar. Bu arada arkadaşlar bakın şu sistem efsane ötesi. Hayvan burada yatıyor ya mesela. Bak şurada bir delik var. Buradan dışkı katıysa alınıyor. Sıvıysa yani affedersiniz ishal olmuşsa o yıkanıp oradan kanalizasyona gidiyor. Şurada da mesela uyuyorlar. Tabii şu an bu yerde uyumayı tercih etmiş. Ben bu kafes sisteminden yapacağım. Sizin de aklınızda bulunsun. Şöyle göstereyim. Bak palet sistemi oradan gider. Hemen yemek bölümü burada. 10 numara 5 yıldız. Yağmur, kar, su girmez içeri. Ama süslü girer. Süslü.
Yusuf abi. Ya senin arkadaşlar Yusuf abimiz rahatsız olmuş. Bir geçmiş olsun yazmıyorum ha. Yusuf abi buradaki köpeklerin hepsi bayılıyor. Sende gerçekten farklı bir enerji var. Ya en psikopat köpek bile sende niye sakinleşiyor abi?
Aynen. Bilmiyorum vallahi.
Sihirli bir hareketin var. Elini şöyle uzatıyorsun, bitti.
Aynen.
Bunu herkes yapmasın bu arada. Bu Yusuf abi özel bir şey arkadaşlar. Niye abi sen mesela yani nasıl oluyor bu?
Vallahi kanımda var herhalde. Bence kanımda var.
İstisnası oldu değil mi bu?
Aynen.
Hatta bazen burada köpek geliyor, uyarıyorlar personelleri, çok saldırgan, dikkat edin.
Aynen.
Sen diyorsun ki kenara geçelim, ben hallederim.
Aynen öyle vallahi. Hiç şey yapmıyor.
Vallahi işte bu da Allah'ın verdiği bir hikmet arkadaşlar.
Aynen.
Bak bak süslüye bak.
Gel lan. Gel lan. Gel lan. Hadi. Gel buraya.
<laughs> Nasıl mutlu var ya, bak bak.
Gel.
Tam bir şımarık ya.
Gel.
İçeri niye alıyorsunuz bunu bazen abi? Yaramaz mı oluyor?
Üşüdüğü zaman ya yok. O yağmur yağdığında var ya üşümesin diye.
Aa bak. He, yağmurda koydunuz.
Ha, aynen.
Kutup ayısı arkadaşlar. Kaç yaşındaydı bu?
13-14 var bence.
Hadi canım.
Vallahi.
13-14 yaşında şişko teyzemiz arkadaşlar. Hatta erkekti bu ya.
Erkek erkek.
Erkek ama ismi olmamış, süslü olmamış buna. Bak bak nasıl mutlu bak.
Gel buraya.
Evet şöyle arkadaşlar yavaştan artık videomuzu bitirelim. Vallahi inşallah ben de kendi mekanımı, kendi çiftliğimi yaparsam bu kadar temiz ve düzenli olmaz tabii ki. Ama böyle yapmaya çalışacağım. Bak her yerde ağaç var. 10 numara çiçekler, böcekler.
Şunlara baksana.
Neyler? Kediler mi? Oo bak bak bak. Yusuf abi onlara yemek getirmiş.
Karışma.
Süslü ne yapıyorsun Süslü? Yakalıyor mu ki zaten? Oh tamam tamam tamam. Süslü yapma.
Geç. Geç yerine.
Terbiyesiz yapma. Ayıp.
Geç yerine.
Bak kedinin de umuruna değil ya.
Geç.
Nasıl bir kardeş bu ya?
Geç buraya. Gel buraya. Geç yerine.
Lan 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 Süslü. Lan oğlum dağıtacaksın lan. Oğlum sen zaten yemiş yemiş şişmişsin. Allah'ıma şişko. Gel buraya. Abi şunu ben köpeklere versem var ya. Oho. Yusuf abi VIP yemek ha değil mi bu?
Aynen.
Bak mama, balık, tavuk.
Balıktan tut her şey.
Bu ne abi? Ne kıyma mı bu?
Kıyma.
Abi bunu ben köpeklere vereyim.
Baksana. Gel.
Elimi öperler herhalde arkadaşlar.
Bak bak şerefsize bak.
Yani maliyetli biraz köpek beslemek.
Çıkamıyor. Bunun yüzüne buraya koyuyorum ha.
<laughs> Ama baksana yiye yiye ne hale gelmiş.
Yoksa bu yiyor.
Kedi kardeş gel gel. Ben çağırmıyorum lan, Yusuf abi çağırıyor sizi. Bak şimdi bak.
Gel.
Maşallah maşallah maşallah.
Dur lan.
Evet arkadaşlar kedi geldi. Karnını doyurdu. Süslü de aşağıya düşen yemeklerden yedi. Bir de bunların yemekleri var arkadaşlar. Bunu Yusuf abi böyle kediler gelip burada beslensin diye çıkardı. Abi teşekkür ederiz.
Eyvallah sağ ol.
Keyfin inşallah yerine gelir. Rahatsızsın ama arkadaşlar adama bir dua edin ya.
İnşallah.
Vallahi bir dua edin ya. Adam sağlığına kavuşsun tekrardan. Şöyle yavaştan da videomuzu bitirelim artık. Vallahi gelip sahiplenmek istiyorsanız yanınıza tasmayı getirin. Bir araç getirin arkadaşlar. Otobüs çünkü almayabilir bazen. Bir de dediğim gibi 20 yaşında 19 yaşında olmanız lazım. Artık resmi olarak yaş sınırı nedir tam bilmiyorum burada.
Evet, o zaman köpeklerden sahiplenebilirsiniz. Yasaklı ırklar hariç diğerlerinin hepsini alabilirsiniz arkadaşlar. Evet, bir sonraki videomuzda görüşürüz. Umarım keyif almışsınızdır arkadaşlar. Şahsen çok şaşırdım. Bayağı bir cins köpek vardı.
Aynen bayağı.
Üzüldüm bir yandan da ama. Şimdi cins köpekler olmuyor abi.
Aynen.
Yani niye olmuyor?
Barınaklar.
Onlar çünkü arkadaşlar ailelerine alışmışlar. Güzel bir düzene alışmışlar. Buraya getirip koymak olmuyor ama dediğim gibi sokak hayvanlarına göre 10 numara 5 yıldızlı bir yer. Bir sonraki videomuzda da görüşürüz. Kendinize iyi bakın. Hoşça kalın.